Uzaklaştırdım. Buradan kapalı spor salonundaki pistten oraya geçiyoruz efendim.
Kardeşimizi kaybettik. Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabırlar ihsan eylesin.
Ramazan'da iftara yakın oruçlu görev başında şehit oldu. Görev şehidi oldu Fatih. Yaklaşık 2 yıldır tanıyorum. Kendisi mertliğiyle, görevine dikkatiyle, çalışma azmiyle, samimiyetiyle tanıdığım en iyi insanlardan bir tanesi. Allah rahmet etsin. Yakınlarına sabırlar versin.
Vermek gerekiyor. Cenab-ı Allah değerli kitabında şöyle buyuruyor. Nahnu kadderna beynekumul mevt. Burada yatmakta olan merhum Fatih Yiğit kardeşimiz, tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Kendisinin mümin, muvahhid bir insan olduğuna şahitlik eder misiniz? Evet. Dünyevi, uhrevi, insani, İslami her türlü hakkınızı, hukukunuzu helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allah hepinizden razı olsun. Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihil kerîm. Kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileyna turcaun. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin illezî kîle fî şe'nihi inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Fatih Yiğit kuluna rahmet eyleye. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabırlar ihsan eyleye.
Biz sabah geldiğimiz personel servisleri mezarlığa gidecekler. Diğer üniversitemize ait otobüsler aileler için.